Teşekkürler.
6-0'lık bir galibiyet. Özellikle ikinci yarısı yoğun yağmur altında oynanan bir karşılaşma. Oldukça da sizi zorladı. Nasıl değerlendireceksin 90 dakikayı 6-0'lık galibiyet?
<clears throat> Öncelikle çok mutluyuz. 3 puan aldık öyle ya da böyle. Tabii bu şartlarda oynamak çok zor. Karşımızda kim olursa olsun. Adanaspor'da tebrik ediyorum ayrıca. Çocuklar her şeye rağmen iyi mücadele ediyorlar. Onlar da inşallah Bursaspor gibi birisi çıkar ve onları tekrar yani daha iyi yerlere götürür. Çünkü Adanaspor çok köklü bir kulüp. Onlara da ayrıyeten teşekkür ediyoruz. Önümüzde bir Isparta maçı var. Onlar da görüyoruz sağda solda iyi hazırlanıyorlar. Bursaspor olunca normal rakipler bize ayrı hazırlanıyor. Çünkü Bursaspor'a karşı oynamak öyle kolay olmuyor. Büyük bir camiayız. Önemli değil. Önümüzdeki maçı çok daha iyi hazırlanıp 3 puanı inşallah alıp geri döneceğiz ve önümüzdeki maçların hepsini tamamlayıp şampiyonluğa yürüyeceğiz.
Senin de skora katkın var. Bugün bir gol attın.
Çok mutluyum. Golü de oğluma armağan ediyorum. Bugün gelemedi yağmurdan dolayı. Ömer Ağlas'a armağan ediyorum burada. Teşekkür ederim.
Var mı arkadaşlar?